Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için Ege usulü zeytinyağlı pırasa yapacağız. İlk önce bir tane soğanımızı soyup ince ince doğruyoruz ve ondan sonra tenceremize ilave ediyoruz. Şimdi soğanımızı soyduk, doğradık ve tenceremize ilave ettik. Soğanımız kavruluyor. Soğanımız kavrulurken aynı şekilde havucumuzu soyuyoruz ve doğrayıp ilave edeceğiz tenceremize. Şimdi havuçlarımız da tencerede soğanla beraber kavruluyor. Malzemelerimiz kavrulurken şimdi pırasalarımızı temizleyip doğrayacağız. Ondan sonra biraz yıkayacağız pırasalarımızı ve pırasalarımızı tencereye ilave edeceğiz. Gördüğünüz şekilde pırasalarımızı yan yan doğradık arkadaşlar. Şimdi yıkayacağız güzelce ve ondan sonra kavrulmaya bırakacağız.
Şimdi soğan ve havuçlarımız hazır. Pırasalarımızı tencereye ilave ediyoruz ve pırasalarımız da güzelce kavrulacak. Şimdi baharatlarımızı ilave edeceğiz. İlk önce şeker attık üç çay kaşığı. Şimdi tuz ve karabiber de atacağız. Ondan sonra işlemimize tekrar devam ediyoruz. Şimdi malzemelerimiz kavrulmaya devam ediyor. Kavrulmaya işlemi bittikten sonra su ilave ediyoruz bir fincan kadar ve altını kısıp kaynamaya bırakıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi ben limon da ilave ettim, doğradım. Biraz lezzet versin diye. Siz ister koyabilir, ister koymazsınız. Aynı şekilde bir çay bardağı pirinç de ilave ediyorum. Yine tabii tercih size kalmış. Ve pırasamız hazır arkadaşlar. Eğer siz de videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir diğer videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.